Evde dilber dudağı tatlısı yapıyorum. E, açtığım e, üst üste on beş parça minik yumakları merdane yardımıyla büyükçe bir yuvarlak tepsi kadar açtıktan sonra kesme işine geçiyorum. Kesmeyi de su bardağın ağzıyla yapıyorum ve içine dövülmüş ceviz koyarak tepsiye sıralıyorum. Tepsiye biraz yağ sürdüm. Yağlanmadan da olabilir. Çünkü hamurun kendisi yağlı zaten. Yan yana uçları hafif birbirinin üstüne gelecek şekilde yerleştirilirse kızarırken çok açılmıyor. O da bir püf noktası oluyor. Bu şekilde içini doldurduktan sonra kenarlarını da küçük bir tepsinin içerisine e, kırıkları deniyor. Baklava şeklinde bunları tepsiye dizip arasına da yine ceviz serpip kolay baklava gibi yapıyorum. Yani kesilen hamurlar ziyan olmamış oluyor. En lezzetlisi de bu oluyor. Biz çocukken babaannem yapardı. Kırığını önce bizlere yedirirdi bayram öncesi. Onun için ben de yaptığım bu tür tatlıların parçasını bile ziyan etmeden tatlıya dönüştürüyorum. Hepsi bittikten sonra tereyağla zeytinyağını eritip karıştırıp bütün dilber dudaklarının üzerine gezdiriyorum. Bolca yağlan bekletiyorum. Fırını yüz seksen derece ısıda alt üst ayarda ayarlayıp pişiriyorum. Alt üstü pembe oluncaya kadar. Şerbetini de hazırladıp, hazırladıktan sonra soğutup ılık bir şekilde hem tatlı hem şerbet ılıkken buluşturuyorum. Bir saat bekledikten sonra servis yapabilecek duruma geliyor. Önerilen videolarda hamur hazırlanışını takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.